Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. sekiz Haziran Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Diyarbakır'da altı koşulu bir program bizleri bekliyor. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Biraz da kısa tutacağız tabii ki. Ee, benim sıralamam şu şekilde oluşacak. dokuz nolu Ünlü Çocuk Mahmut Ünlü ile bizim ilk tercihimiz olacak. İkinci atım yedi nolu Boksör Ahmet. Geçen koşusunda banko olarak değerlendirdik ama maalesef e, koşudan bir üçüncülük elde etti. Necmi Altın'la iyi koşacaktır. İkinci tercihimiz beş nolu Safkan Mehmet Şakir'le mutlaka değerlendirelim. üç nolu Hallaç Ağası Ali Şanbahar'la ve de bir nolu Safkan Burak Bektaş'la dikkat diyeceğiz bu Safkan'a da. Evet, dokuz yedi beş üç bir sıralamamız ilk ayakta. Evet, ikinci koşu beşlik ayağımızla başlıyor. Handikap on beş, dört ve Kore Araplar bin iki yüz kum on üç safkan yer alacak. Evet, burada üç safkanla geçme planladığım bir koşu. dokuz nolu Balküpüm ee, Hasan Altundağ eşliğinde ilk tercihimiz olacak. İkinci atımız sekiz nolu Özgün Sayfam Necmi Altın'la ve de bir nolu Safkan Burak Bektaş'la Gaye Can. Bu safkanı da mutlaka kuponlarımıza işaretleyelim derim. dokuz, sekiz ve bir sıralamam ikinci koşuda. Evet, bir diğer koşu üçüncü koşu şartlı üç, dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyor. on safkan yer alıyor. Dörtlü ganyan başlayacak. bir nolu Kral Doğan ve iki nolu Hızlı Emre ekür olarak piste çıkacak. Evet, burası da zor bir koşu. Bizlere bekliyor. İlk tercihim üç nolu Renkat. Devamlı yani iyi koşuyor ama bir türlü ikincilikten öteye gidemiyor. Yani ha bugün ha yarın deyip e, yazıyoruz. E, ben geçen koşusunda da zaten hatta bir koşusunda banko attık. Geçen koşusunda yine bizi yanıltabilir dedik. E, rakip hanesinde yazdığımız safkanlar vardı. E, şimdi de yanıltabilir. E, ben birazcık kalabalık tuttum bu koşuyu. üç Renkat tabii ki ilk tercihimiz. iki Hızlı Emre, dört, altı, yedi, sekiz şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. üç, iki, dört, altı, yedi, sekiz. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin yüz kum altı safkan yer alacak. Evet, burada bankomuz olacak. Son yaptığı koşusunu kazanan İsa Katar eşliğinde piste çıkacak olan o da bir nolu safkan altılı ganyanımızın dördüncü ayına tekabül eden Caymazoğlu diyeceğiz. Son yaptığı Diyarbakır şartlı on dokuzda E, Burhan Sarıdal eşliğinde kazanmıştı. Şimdi İsa Katar'ı görüyoruz. İkinci kez buluştu. Koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Yarın benim banko ismimdir. iki ve üç bunun ciddi rakibi olacaktır. İkili deneyecek arkadaşlar için önereceğim iki isim. Evet, bir Caymazoğlu bankomuz dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşu şartlı iki. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyor. on safkan yer alıyor. yedi ile sekiz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. bir nolu Çapraz ve iki nolu e, Navzara diyeceğiz. O da Ali Şanbahar'la. iki ve bir, bir ve iki, iki safkan yeterli olacaktır. beşinci koşu için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim son koşumuza. altıncı koşumuz şartlı on dokuz bir mücadele kapanış yapıyoruz. üç yaş Araplar bin iki yüz kuma çıkacak. on beş safkan yer alıyor. altı ile yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Evet, burada da üç safkan yeterli gördüm. iki nolu safkanımız Kral Cevheri İsa Katar'la, bir nolu S Yaşar Ferit Yardımcı'yla ve üç nolu Nazlı Gonca diyeceğiz bu koşu için. Evet, sıralamamız iki, bir ve üç şeklinde oluştu. Evet, Diyarbakır programında bu şekildeydi sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde sizlere yorumlamak istedik. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Allah'a ısmarladık.